Bana bu kadar yanlış yaptı, niye hala unutamıyorum, unutmak da istiyorum ama çok zorlanıyorum diyorsan bu video senin için. Şimdi seviyor olabilirsin ama unutmak istiyorsundur ve önüne devam etmek istiyorsundur. Çünkü duyguların bir anda şıp diye gitmediğini biliyorsundur. Buradaki bence mevzu şu. Bu kişinin, yani seni bu kadar kıymetli, özel, farklı görüp sana bu kadar güzel şeyler yaşatan ve hissettiren bir insanın sana böyle bir yanlış yapmış olabileceğini kabullenemiyor olman. Bir, dersin ki ben nasıl bu kadar yanıldım? İki, ben nasıl bu kadar yanlış bir tercih yaptım? Üç, gerçekten bunları yapan insanla o insan aynı mıydı? Beni böyle hissettiren insan bana böyle bir şey nasıl yapar düşüncesi. Yani aslında tamamen şok olma. Bir olay yaşarsın ve bir anda kal gelir, ne yapacağını bilemezsin. Hatta bazen derler ya, basiretin bağlanmıştır. Ayrılık sonrasında hatta o kişiden kopmaya çalışırken tam olarak bunu yaşarsın aslında. Açıklayamazsın çünkü hem kendine mahcup olmuşsundur hem de yanılmış olduğun gerçeği yüzüne tokat gibi çarpmıştır ve şok olursun. E peki tamam, çok güzel anlattın ama ne yapmak lazım diyorsan, zamana bırakmak lazım ve kendine olanları hatırlatıp doğru bir yolda olduğuna dair kendini telkinlemen lazım. İnsanlar bazen yanılır. Hatta çok güzel yanılırlar. Ama işte her yaşanan şey insana bir ders oluyor.